Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum ve sefalar getirdiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi hepinizin o istediği olayı gerçekleştirdim dostlar. Çünkü her videomun altını istisnasız abi seni Piper vs'de yenerim, şunu yaparım, bunu yaparım. Canlı yayınlarda zaten hakeza seni Piper'da delerim, deşerim, içinden geçerim, yok ederim, bilmem ne ederim. Yazıyorlar da yazıyorlar. Herkes yazıyor abi. Ama ben de Piper'da açıkçası kendime güveniyorum. Canlı yayınlarda çok fazla sıcak bakmamamın sebebi dostlar, hani bir şey olduğundan değil. Benim telefon RAM'i birazcık kısıtlı. Canlı yayında çok fazla RAM'e yüklenince oyuna ping giriyor. Size çok yansımasa da bende birkaç milisaniyelik gecikmeler oluşuyor atışlarda. Bu da Piper vs için çok kritik bir durum ve kaybetmeme sebep oluyor. Hakeza bunu videoda da aynı şekilde oluyor. Bu yüzden bugünkü videomuzda dostlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben VS'lerimi yapacağım. Savaş gününden başlatacağım. Arkaya bir tane sağlam müzik eşliğinde oynayacağız diyorum. 5 kişiye meydan okuyacağım bu Piper vs'de. Kulübümüzden rastgele ve Türkiye sıralamasındaki olan bir kulüp dostlar. Bunu unutmayın. Savaşacağım kişiler 20.000 kupa civarlarında olacak her biri. Yani sağlam rakipler olacak. Umarım bunlara karşı elimden gelenin en iyisini yapacağım. Zaten şimdi oyunumuza geçelim. Hatta oyuna geçmeden önce bu videonun şerefine dostlar 80 like bekliyorum. 80 like'ı bence yapıştırırsınız. Çünkü Piper vs diyorsunuz abi, 75 değil 80'e çekelim onu. Fazlasını bile atarsınız biliyorum. Bu türden vs videoları için like ve abone şart yani. Onu zaten biliyorsunuz. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum dostlar. Artık oyunumuza geçelim. Bakalım Piper vs'de bana meydan okuyan o 5 tane cengaver kimlermiş? Bu arada onlara da videoda olduğunu söylemeyeceğim. Bu videoyu sonradan izlediklerinde görecekler diyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
You don't know what goes on behind these eyes. You don't know the loneliness hidden inside. You don't know I wanna eat you up alive. Come and get to know me, my type of wild. I'm the kind that spins you and hangs you dry. Well, I'm already on to another side. If you gave me your whole life, I would still have room for more. 'Cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. Though you might get me through the night, but it will never be enough. It will never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. Your love, your love. 'Cause it's true, na, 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 everything they say about me. I'll suck you, na, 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 to my center of gravity. 'Cause it's true, na, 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 everything they say about me. I love you like a supernova, burned into you like a shooting star. Always craving for you to come to me. Though this way of life, no, it ain't healthy. But ain't no other way, it's just what I need. I want all your soul, I want your body. I'm the type that licks, licks her play clean. Don't wanna let out, wanna you can eat. If you gave me your whole life, I would still have room for more. 'Cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. You might get me through the night, but it will never be enough. It will never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. Your love. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. Your love, your love. 'Cause it's true, na, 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 everything they say about me.
I'll suck you, na na na, to my center of gravity. 'Cause it's true, na na na, everything they say about me. I love you like a supernova, burn into you like a shooting star. If you give me your whole life, I would still have room for more, 'cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. You might get me through the night, but it will never be enough. It will never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. It will never be enough. Never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. Your love, your love. No.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down.
Ah canım, neler oldu buralarda böyle. Oğlum millet beni mi delecekti deşecekti, ben mi onları deldim deştim artık bilemiyorum. Yorumlar tarafına yazın dostlar sizler de. Hatta sizin kafanızda bir soru işareti kalmasın. Hiçbir yenilgi almadım. Ciddi ciddi hiçbir yenilgi almadım. Gördüğünüz gibi zaten zafer, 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 zafer. İkinci sıra zaten bundan sonra normal maçlarım var. Gördüğünüz gibi tamamı zaferden oluşuyor. Bu arkadaş da X-Trames, bunun videoya koymadım zaten. Savaş topunda ben iyiyim abi demişti. Dedim tamam savaş topu da oynayalım. Orada da yendim ama onu koymayacağım yani. Bayağı adamlar yani okkalıydı. KNG falan filan da var. Zaten 27-28 bin kupalı adamlardı. Gayet eğlenceli ve mükemmel proluk kokan Piper vs videosuydu bu dostlar. Piper'da nasıl pro olunur adı altında bu videoyu atsam da bence ayıp olmaz. Gayet de güzel oynadığımı düşünüyorum. Ping girmeyince oyunculuk böyle işte. Neyse dostlar, artık bu videonun bir sonuna gelelim. Zaten buraya kadar izlemişsiniz, like'a yapıştırmışsınızdır. Dediğim şeylere takılmayın. Ben yani şey yapıyorum, dalgasına söylüyorum öyle. Hepinizi seviyorum yani. Sırf eğlenin diye böyle bir video çekmek istedim. Videoya habersiz bir şekilde konuk olan bu arkadaşlarımın hepsine de teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.